Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz Sare ablanın evine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çünkü ben şu anda kendi evimde değilim biliyorsunuz. Hatta dün videomda söylemiştim. Sare ablanın yanındayım. Zaten siz de Sare ablayı çoğunuz izliyorsunuz, çok seviyorsunuz biliyorum. Hatta Sare abla da size merhaba diyebilir aslında.
Herkese selam. Çok sevindim.
<laughs>
Çiçeklerim salonu Nilüfer'in gelişiyle şereflendi. Çok güzel bir gün geçiriyoruz.
Ay.
Allah'a şükür.
Arkadaşlar Sare abla çok sağ olsun. Asıl ben teşekkür ediyorum ona. Sare abla sen konuş.
Vallahi senden çok ben. Çünkü ben seni bekliyordum. Bekledim, geldin. Beni hayal kırıklığına uğratmadın.
Ay ne demek. Her zaman.
Allah razı olsun. İşini gücünü rast getirsin.
Allah senden de razı olsun.
Gerçekten çok güzel oldu.
Değil mi?
Sayende Ayşe'yle de tanıştım. O da çok tatlı.
Ay Sare abla.
Allah razı olsun. Güzel bir vakit geçireceğiz. Salmayacağım onları gecelere kadar.
Ay. <laughs> Görüyorsunuz değil mi? Sare ablam o kadar arkadaşlar gönlü güzel, geniş, bizi seviyor. Yani hepimizi seviyor aslında da. Yani ne diyeceğimi şaşırdım. Normalde biliyorsunuz ben çok teklemem konuşurken de biraz böyle Sare ablanın bu misafirperverliği, eşiyle birlikte bizi karşılamaları o kadar güzel bir şey ki böyle o kadar güzel yemekler yapmış bize, yedik içtik.
Estağfurullah.
Şimdi diyor ki bak gece geçlere kadar göndermeyeceğim sizi diyor. Kalsak kalacağız yani ama tabii benim dönmem gerekiyor. Yarın sabah yine işlerim var, resmi işlerim. Ama Sare ablaya yani ne desem arkadaşlar yani az kalır. Çünkü ben aslında biliyorsunuz hep kanalımda herkese hani en küçük bir şey için bile hani teşekkür etmeyi seven birisiyim ve her zaman da teşekkür etmeye devam edeceğim. Yani küçük bir hediye olur, bir şey olur, hiç fark etmez arkadaşlar. Benim için önemli olan insanlık ve iyiliktir. Ve Sare ablamın da böyle güzel sesini duyun istiyorum. Çünkü ben şimdi kendimi göstermeyeceğim. Sare ablanın çiçeklerini birlikte gezeceğiz. İkimiz birlikte video çekeceğiz. Ve bu arada yorumlara geri dönemedim, kusuruma bakmayın. Yorumlara döneceğim ama şimdilik böyle bir önden giriş yapalım. Gelin Sare ablamın hem bahçesini gezelim hem çiçeklerini anlatsın bize. Ve bu videoyu kapattıktan sonra Sare abla da bir video çeker diye düşünüyorum benimle.
İnşallah <laughs> hatıra kalır tabii.
Değil mi? Evet, hatıra kalır.
Güzel olur.
Güzel olur. Emine anneyi de arayacağız. Bu arada Emine annesiz olmaz. Çünkü
Onunla da canlı görüşeceğiz.
evet, onunla da canlı görüşeceğiz. Hepinize şimdiden çok selam söylüyoruz. Gelin birlikte şöyle bir gezi verelim. Evet arkadaşlar, bakın Sare ablamın salonunun ortasındaki masada bu mortergraf mı diyorduk biz buna. Hatta bak çiçek açmaya da başlıyor. Ben de bundan vardı Belçika'ya gelmeden önce ama ben arkadaşlar hediye verdim. Bunları böyle dağıttım. Çünkü Belçika'ya götüremeyeceğim için ve bahçede de donar diye korktum. Aslında donmaz. Kökünde bunların soğanları, patatesleri ya da elmaları denen ya da rizom denilen şeyleri oluyor. Bakın burada da ne var? Paşa kılıcı. Bu 1 metre olunca insanın evi <laughs> olur diyorlar ama benim annem de o niyetle Bundan bana dikmişti. Hatta benimki çiçek açıyordu ve çok da güzel kokuyordu. Şöyle Sare abla size aslında bu odadan çok videolar çekti. Ama ben de size çekeyim. Sare ablanın çiçeklerini görün. Zaten biliyorsunuz Sare ablanın salon çiçekleri çok vardır. Bahçesinde de var ama şimdi kış zamanı ya arkadaşlar. Daha bahçe yazın daha doğrusu daha güzel olacak. Bakın tüylü telgraf çiçeği ve dikenler taçları ve dibinde yine benim bilmediğim çiçeklerden var ama çoğunuz biliyorsunuzdur ne olduğunu. Bakın kurdele çiçekleri. Yine Paşa Kılıcı'nın variegatası, ismini unuttum. Evet, ismini unuttum. Neyse, yorgunum çünkü. Dünkü videomda bahsetmiştim ama tansiyonum normale döndü. Ve Sare ablaya geldik arkadaşlar. Burası neresi? Ahmet Hacılar Köyü, Kandıra'ya bağlı. Evet, şimdi size burayı böyle çektikten sonra ne yapacağız? Alt kattaki çiçeklere geçeceğiz. Sare ablanın biliyorsunuz arkadaşlar çok çiçeği var. Yani Sare ablamın eşiyle de konuştuk az önce. Yani biliyorsunuz biz çiçek sevenlerin hep böyle destekçileri olur saksı taşırken. Tek başımıza saksı taşımamız yani imkansız. Çok saksı olunca herhalde vardır yani bir 250-300 saksıdan fazla vardır. Şimdi alt kata inelim. Ben size alt katı da göstereyim. Şimdi merdivenlerden inerken herkesin de çok sevdiği Japon gülü artık ağaç olmuş. Yani maşallah subhanallah. Bunu gerçekten kışın korumak emek işi yani. Bakın burada da bir tane su kabağı var boyamış. Ve bal kabağı. Sare abla bunu sana vereyim dedi ama şimdi arkadaşlar bu kabağı alıp götürsem nasıl bitireceğiz? Ayşe ile iki kişi zor işimiz yani. Bitiremeyiz bunu. Bakın Sare ablamın. Sare abla bu sandık senin miydi kayınvalidenindi değil mi?
Kayınvalidem, benim değil, kayınvalidemin çeyizine yani genç kızında 100 seneyi geçiyor.
Evet. Bak 100 sene sen sanki bunun videosunu çektin diye hatırlıyorum ben.
Evet, bir videoda gösterdim.
İzledim evet. Bakar mısınız şu güzelliğe, şu işçiliğe? Sare ablanın kayınvalidesinden Sare ablaya kalmış. Bir de şurada bir şey daha göstereceğim size. Şurada bir tane de güğüm var.
O da bahçedeydi, ıbrık.
Ha, ibrik. Gaz lamban da var. Bak benim de var Sare abla. Ay, yan tarafta fotoğraflar var. O yüzden ancak bu kadar çekiyorum size. Ve bakın kanaviçeleri, danteli. Sare abla yapmış bunları. Mutfakta da var. Yani mutfakta da yapmış. Ben de çok seviyorum Sare abla bunları, biliyor musun?
Evet, biliyorum. Senin geliş odanı gördüm.
Evet.
Ayşe.
Bakın arkadaşlar, Sare ablanın mutfağındaki sadece bir kısmı gösteriyorum size. Mutfakta da yapmış. Yani gerçekten çok güzel duruyor Sare abla bunlar.
<laughs> Artık.
Ya öyle öyle güzel duruyor. İşte bakması, temizlemesi, ütülemesi var. Bunların hepsi hep böyle emek işi yani. Artık bunlar antika diye geçiyor ya Sare abla.
Ben de antikayım. Çok seviyorum ben antikaları Nilüfer.
Ben de çok seviyorum. Bende de çok var Sare abla. Benim var ya sandığım böyle dantel dolu. Görsen.
Sen yazın bizim balkonu göreceksin.
Ay, ay, yazın geleceğim zaten.
Ben
Yazın da ayrıca geleceğim.
çiçekleri koydum şimdi, oturacak yer yok. Onun için balkon sera gibi de biz oraya oturuyoruz aslında. Oturma alanı olarak kullanıyoruz.
Olsun. Şimdi ben Sare abla ile Ayşe'nin yanına geldim. Onlar şimdi biraz günlük muhabbet ediyorlar.
<laughs> Biz muhabbet değil.
Aynen. Onlar ediyorlar. Ben de videoları çekiyorum.
Sen çek.
Değil mi?
Biz konuşalım sonra da biz seyredelim.
Hep Sare abladan görüyordunuz. Biraz da benden görün.
Evet.
<laughs> Sare abla bundan ben Yalova'dan almıştım. 2003 hatırlıyor musun Ayşe? Yuvamdaki evde vardı.
İkisini de torunum hediye aldı kauçuk.
Hı hı, kauçuk ama şeysi işte alacalısı.
O verigatası biraz yavaş büyüyor. Öteki daha iyiydi.
Hı hı. Şey bu bodur oluyor zaten Sare abla. Benimki bodurdu.
Öyle mi? Ha.
Uzamıyor çok. Yani çok uzayacak diye bekleme.
Neco seninki mi o? Ha.
Hı hı.
Ben de diyorum bu yavaş. Neco git video çekiyor. Git balkonda konuş.
Bu şey değil mi Sare abla?
Starliçe.
Ha, Starliçe. Cennet papağanı da denmiyor mu ona?
Cennet kuşu deniyor.
Ben cennet papağanı diye duydum onu bir kere.
Cennet kuşu. Çiçeğe şeye benziyor ya.
Çiçeği kuşa benziyor.
Torna gagasına benziyor.
Hı hı. Evet, bu da şey barış çiçeği.
Evet, yelken çiçeği.
Büyük yapraklı var.
Barış çiçeği de diyorlar buna. Bana da ne andırıyor biliyor musun? Eskiden köylerin sokak lambaları böyle olurdu ya Sare abla.
Ha, gerçekten çok benziyor.
Ben ona benzetiyorum bunu.
<laughs> Şuradaki lamba ondan.
<laughs> Abi sen benzetmiş miydin? <laughs>
Hiç aklıma gelmedi.
Senin sayende öğrendik.
Vallahi ben bu çiçeği ne zaman görsem sokak lambaları.
Ama çok hızlı yürüyor.
Sare abla ben biraz böyle komiyimdir. Her şeyi bir şeye benzetirim yani. Vallahi sokak
Ama hiç aklıma gelmedi Nilüfer. Ben de böyle ayağa kalkmış kobra yılanı var ya, onun başına benzetiyorum.
Ha. Bak sanki bu da dili gibi değil mi? Tıs.
Ha.
<laughs> Ama bana köy sokak lambalarını andırıyor. Ay Allah'ım ya neler söyledim. Ay Difenbahyan. Şey değil miydi hani bu sen videoda bahsetmiştin ya tavşan yemiş de ölmüş.
Evet. Tavşan yedi öldü.
Ha.
Zehirli o bitki.
Ben duymuştum bunların zehirli olduğunu.
Onlar zehirli oluyorlar.
Ha, bitki zehirli.
Ay Sare ablanı görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar çok çiçeği var. Sare abla ben kendime diyordum ama sende daha çok saksı var. Vallahi bak.
Ben hasta.
Yani episkiyaların da.
Böyle. Şöyle geçerken.
Sare abla ben hiç episkiya Belçika'da gördüm mü? Görmüşümdür ama hiç almadım biliyor musun? Korkuyorum çünkü bizim oralar çok soğuk.
Valla benim de 2-3 ay oldu onları edindiğim işte. Halil İbrahim Tülek var ya şeyde, Instagram'da, Face'te ondan aldım.
Ha.
Bunlar pahalı mı?
Güzel geliştiler. O zaman fidesini 40 liraya almıştım ben.
Ha, doğrudur, şimdi ben yetiştirmediğim için sen daha iyi biliyorsun.
6 tane aldım. Hı.
Ben şimdi bizim oralar soğuk ya, korkuyorum.
Ya o zaten nazlı, hiç bulaşma sen ona.
Ay yok yok, ben bu sene biliyorsun saksı taşı garaja içeri mahvoldum ya.
Ha, menekşe gibi. Evet. Senin zaten yeteri kadar var.
Yeter yeter. Yeter.
Ya ben de bulaştım da bir de şey aldım. Ne onun adı ya? Kağıt çiçeği var ya.
Ne aldın?
Onun rizomlarının her rengini aldım. Açımenes.
Şey, kohleya mı?
Açımenes.
Ha.
Kornelya'nın kırmızısı var.
Şimdi Sare ablanın eforbiyasına bakalım. Sare abla bunu sen küçük mü aldın, büyük mü aldın?
Kız o 4 santim bile değildi.
Ya kaç yılda bu hale geldi?
Ha, bak boğum yok yok, boğumlarından belli.
10 yıllık var mı bu?
Üçüncü yılı bak her sene bir boğum yapıyor.
Şöyle uzaktan boyunu görsünler.
Hı. Evet, her sene bir boğum yapıyor. Çayları koyayım Ayşe gel.
İçelim.
Evet, içelim güzelleşelim.
İçelim güzelleşelim.
Nilüfer şeysi.
Evet.
Ay Sare abla maşallah subhanallah. Ben de kendime kaktüsçüyüm diyorum ama.
Yok be, ben de kaktüsüm Ayşe otur. Ben Hindistan cevizi yemeyen olur diye bir tanesini öyle bıraktım.
Geldik lamba çiçeğine.
Var bir tane.
Ben bunun ismini Sare abla lamba çiçeği.
He, lamba çiçeği, barış çiçeği işte.
<laughs> Ay Allah'ım.
Adını değiştirdin yani, lamba oldu.
Vallahi benim de aklıma bundan sonra baktığımda ona lamba gelir.
Ne bileyim, sokak lambası gibi geliyor bana.
Ayşe sen düğüne kadar söyle, ben de
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi
Normal.
yorumlayacağım.
birazcık çekimlere mola
Çok açmıyorum ben.
Ben mi?
vereceğim.
Sevmiyorum.
Ben de şimdi çaya katılacağım. Şöyle bakın, bir de geniş çekim alayım. Sare abla sağ olsun her şeyi yapmış. Sare abla keşke Belçika'ya gelsen de ben seni gezdirsem ya, sera sera Hollanda'da.
Ay o değil de senin yazın gelsin, onunla ben Yalova'ya gitmeyi düşünüyorum.
İnşallah.
Aa, sen gel benden.
Yalova'daki seralara.
Ben seni götürürüm. Gelir misin?
<laughs> Yok kız, günah kızı şimdi.
Yazık.
Şimdi gelsen şimdi götürürüm. Yaza da götürürüm.
Ay Nilüfer, Necmi abi ne yapacağız? Sepeti mi kapatacağız?
Ha.
Niye Necmi abi ne diyecek?
Aman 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 beni çalarlar yahu.
Necmi abi de kafa dinleyecek belki.
<laughs> Arkadaşlar Necmi abi Sare ablamızın eşi oluyor.
Ay gitti diyecek sonunda.
<laughs>
Ayşe çay şeker alıyor musun canım?
Yok, almıyorum ben.
Evet sevgili arkadaşlar, bu mekanı Sare ablanın sesinden çok izlediniz, çok dinlediniz. Şimdi Sare abla diyor ki Nilüfer çekebildiğin kadar çek. Kendine böyle güzel bir vlog yap. Sare ablamın şu dikenler taçlarını arkadaşlar ben hastayım. Biliyorsunuz ben kaktüs de çok seviyorum. Sukulent de çok seviyorum. Diğer çiçekleri de çok seviyorum ama bakar mısınız şu sardunyalarının güzelliğine? Çünkü sakız sardunyaları da çok güzel. Sedilerin üstüne hep çiçeklerini oturtmuş. Çiçeklerini en güzel köşeye oturtmuş Sare abla bakın.
Yani ben açıkçası birçok çiçek seven insan gördüm ama gerçekten Sare abla kadar çiçek seven azdır diye düşünüyorum. Çünkü yapılan emek, yani yapılan iş, yani gösteriyor kendine, bakın gerçekten gösteriyor. Hepimiz çok çiçek seviyoruz ama yani burada o kadar çok saksı çiçek var ki bunların hepsine bakmak, temizlemek, bunların hepsi vakit işi. Yani bu işle ilgilenen insanların hiç var, yani nasıl diyeyim, başka şeyleri düşünmeye de vakti olmuyor arkadaşlar bakın. Hani hep diyorum ya, hobi edinin, işte zamanınızı değerlendirin. Bakın budur yani. Çok da güzel. Evet bakın su kabaklarını oraya asmış. Şu dikenler taçlarının güzelliklerine bakın ya. Muhteşem, harika. Aman Allah'ım. Bakın. Okaliptus arkadaşlar. Belçika'da çok var bu okaliptuslardan. Ağaç şeklinde hatta satılıyor. Ay Allah'ım maşallah subhanallah, ne diyeceğimi şaşırdım. Şunu şu tatlışlığına, tontişliğine, cicişliğine. Sare ablamın çingene çalvarı da çok güzel. Bende bundan vardı. Melat yenge vermişti bana. Ama arkadaşlar tabii Belçika'ya geldiğim için çoğunu ne yaptım? Dağıttım, verdim yani. Bakın Sare ablamın sukulentleri de var. Bakın şirek kulakları, bebişleri. Ben diyor yeni başladım Nilüfer sukulente diyor. Burası şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Ben İzmit'i, Adapazarı'nı, bu civarı daha doğrusu bu coğrafyayı çok bildiğim için şu anda arkadaşlar burası bayağı yüksekte, öyle söyleyeyim size. Yani rakım olarak bayağı bir yüksekte. Yani İzmit'e göre çok yüksekte. Çünkü -2 3'lerden bahsediyor Sare abla. Ve dolayısıyla bu sıcaklıklarda sukulentleri dışarıya çıkartmak çok iyi olmayacaktır. Yani birazcık daha hava ısındığında Sare abla dışarıya alacak sukulentlerini. Çünkü burası arkadaşlar Marmara bölgesi. Yani diğer bölgelerden biraz daha farklıdır iklimi. Yani henüz ısınmadı buralar arkadaşlar. Bakın ben Belçika'dan geldim. Dedim ki kendi kendime oh oh dedim, sıcağa gidiyorum, biraz ısınacağım dedim. İnanın Belçika'nın havasından bir farkı yok. Geldiğimden beri devamlı yağmur ve dolayısıyla ancak yani bu sukulentleri gece 5 derecenin üstüne çıktığında Sare ablanın dışarı çıkartması daha uygun olacaktır. Zaten kendisi de çıkartır yani. Niye içeride diye sorarsanız o böyle bir açıklama yapmak istedim size. Bakın cam güzelleri. Muhteşem, harika. Bizim bu şeker begonya dediğimizin bir değişik cinsi. Ben çok seviyordum. Çok dikiyordum eskiden. Tüylü şeyler, telgraf çiçekleri. Bundan da vardı bende arkadaşlar. Bu çiçeklerin hepsinden vakti zamanında hep yetiştirdim ama tabii ki Belçika'ya gittim. Ne oldu? Yani dağıttım dediğim gibi. Sare ablam artık sukulent hastalığına tutulmuş arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Ben neredeyim? Hacı Ahmetler Köyü'ndeyim. Sare ablanın, yani bizim bahçenin hikayesi Sare ablanın şipşirin güpgüzel tontişlerin, cicişlerinin arasındayım. Bakın morganyumu, bakın sedum bruttosu, hepsi maşallah subhanallah, tesbih çiçekleri. Yine burada bir tane millisi. Yani her yer çiçek arkadaşlar. Bakın mum çiçekleri yani o kadar büyük ki şöyle ben size göstereyim. Sare abla bunları sardırmış böyle. İşte yani emek, hepsi emek. Bunlarla ilgilenen arkadaşlar hiçbir şekilde bir hastalığa yakalanmaz yani. Yani hastalıktan kastım hani psikolojik olarak demek istiyorum. Yoksa onun dışında hepimiz hayatı bir şekilde yaşıyoruz tabii de. İşte hayatı böyle çiçeklerle yaşamak insana sanki ruhuna daha iyi geliyor. Çok da güzel göründü benim gözüme. Muhteşem, harika. Çok güzel çiçekleri var gerçekten. Bunların hepsi bir emek, emek, emek yani. Şöyle size geniş açı da alıvereyim. Sare abla dedi ki masaların altlarını gösterme Nilüfer dedi. Ben göstermemeye çalıştım arkadaşlar. Masaların altında gerçi hiçbir şey yok ama olsun. <laughs> Eğer gösteriyorsam Sare abla eyvah kızacak da bana ama inşallah göstermemişimdir diye düşünüyorum. Çünkü bir şey yok aslında. Şey var, çuvallarda şeyler var. Ne derler ona? Hayvanların yemleri var ama sıkıntı değil. Olsun işte, biliyorsunuz hepimizin öyle bir şey oluyor ya. Mesela evimize misafir geldiğinde hani hassas olduğumuz noktalar. Ben de öyleyim bazen. Şey diyorum, ay kusura bakmayın. Süpüremedim bugün evi dediğim oluyor bazen. Zuhal'e derim işte ya da gelen misafirlere Belçika'da hep bana şey derler. Ay Nilüfer derler, senin kadar ev temizleyen yok aramızda. Sen çok çok temizsin, niye böyle diyorsun? İşte böyleyiz biz bayanlar diyeyim. Bakar mısınız şu dikenler taçlarına ya? Muhteşem, muhteşem. Eline emeğine sağlık Sare ablamın. Evet sevgili dostlar, Sare abla ile Ayşe içeride salonda çaylarını içiyorlar, tatlarını yiyorlar. Ben de şöyle dedim, oturmadan çekim yapabileyim. Burası da mutfağının cam önü arkadaşlar Sare ablanın. Şöyle görün isterim. Bakın Emine annemin meşhur atlasları bana da göndermişti. Sare ablama da götürmüş benim güzel tatlış tontiş Emine annem. Ay bir tanem benim. Almanya'da o şimdi. Aramış beni. Emine anne seni arayacağız birazdan Sare ablamla. Şu videoyu bir çekeyim. Bakın kalp kalbe karşısı da var. Sare ablamda olmayan yok. Bakın küba keki şöyle. Oh, oh mis gibi de kokuyor. Harika. Çok güzel. Oh oh. Hepsi harika çiçekler arkadaşlar. Emek yani. Emek olan her şey güzel aslında.
Orada gene gülüyor onun için.
Evet, Sare ablanın kısmeti bakın. Kapıda bekliyor.
Ay maşallah.
Nilüfer küpelerim için.
Ay evet evet, bunları biliyorum. Ay sen de muz suyu yapıyorsun Sare abla.
Ne yapıyorum?
Muz, muz, muz.
Ay ilk defa koydum.
İlk defa ben çok kullanmıyorum biliyor musun?
Ben öyle şey sevmiyorum. Kürmür, sinek böcek yap.
Ben de kür yapmıyorum. Niçin yapmıyorum biliyor musun?
Çok istesem gübre olur.
Köklerini şekerle balçık balçık yapıyor gibi geliyor.
Ha, vallahi bilmiyorum Nilüfer.
Hı hı.
Ben sevmiyorum.
Bir dene bakalım. Sen de dene. Sare ablanın küpeleri hala açıyor bakın. Bu klasik küpeli. Ay maşallah. Aa Sare abla senin de fırının var.
Evet ama o taraftan.
Evet arkadaşlar, bizim köylerde hep olan bir şeydir bu ekmek fırını. Bizim köyde de var. Sare abla da yaptırmış. Ne kadar şirin, ne kadar güzel. Ekmek fırınları ne varsa eski şeylerde var.
Nilüfer ben namaz kılmaya gideyim.
Tamam tamam Sare abla sen bak. Ben şey yapıyorum, çekiyorum. Ay bakar mısınız Sare ablanın şebboyları mis gibi. Şunları bir koklayıvereyim. Oh oh mis gibi kokuları. Şu anda kış ama arkadaşlar yine de çiçek, yani çiçek duygusu, çiçek kokusu. Yazın tabii ki çok başka bir havadadır bahçe ama ben bu mevsimde geldim. Ülkemin havasını koklamak çok güzel. Diğer şebboy saksısı Sare ablanın. Maşallah subhanallah hepsi çok güzel. Buna çeşme papatyası deniyor galiba. Bodrum papatyası var, bir de çeşme var. Bu çeşme olması lazım. Ay yağmur başladı. Tontiş ne yapıyorsun Tontiş? Size bir tane çiçek göstereceğim. Arkadaşlar buna lamba şişesi diyoruz biz ama bizim köydeki bahçede de çok var bundan. Bu nergisin daha büyük, kocamandır, büyüğüdür ama ismi farklı olabilir ama buradaki yerel adı lamba şişesi. Tontiş gel senle gezelim, gel. Gel. Gel bakayım. Gel gel. Evet, Sare ablanın gala çiçekleri. Gala çiçekleri çıkmaya başlamış. Bakın diğer lamba şişeleri. Boy zamanı. Hepsi açmışlar. Ve sevgili dostlar, Sare ablamın şimdi kış ortancası, pardon, üşüdüm. Rüzgarda başladı esmeye, akşam oldu. Kış küpelisi. Evet, muhteşem kış küpelisi, harika. Belçika'da çok var bunlardan, çok dikiliyor.